Sonunda beklenen Uyanış filminin nefes kesici fragmanı yayınlandı. Ben de huzurlarınızda bu mükemmel fragmanın mükemmel analizini yapacağım. Analizimize geçmeden önce algoritmada bana yardımcı olabilmek için like atmanız ve yorum yapmanız çok önemli. Abone de olmayı ihmal etmediyseniz sizler için hazırladığım videomuza geçebiliriz. Fragmanın başında güzel bir Paris manzarası görmekteyiz. Manzaranın ardından Marinette terk edilmiş gibi duran karanlık bir mabede girer ve bir Buda heykeline çarpar. Sahne heykele odaklandığında bu heykelin Usta Fu'ya çok benzediğini fark etmekteyiz. Bunun bir tesadüf olmadığı çok belli. Ayrıca heykelin yanında bir uğur böceği var ve uğur böceği Marinette'in kendisini fark etmesiyle beraber kırmızı bir ışık hüzmesine dönüşerek mabedi turlamaya başlar. Biz de bu sırada bu heykellerden çok daha fazlasının da bulunduğunu görmekteyiz. Işık hüzmesine dönüşen Uğur böceği dev bir kazanı andıran objenin altına girerek Uğur böceği küpelerine dönüşür. Dikkat ettiyseniz de kazana benzeyen objenin altında Tibet'teki tapınağın ve diğer tapınakların sembolü bulunmakta. Fragmanın devamında Marinette ışık hüzmesini takip ederek Uğur böceği küpelerini eline alır ve Uğur böceğine dönüşür. Uğur böceği kostümüne şaşkınlıkla bakan Uğur böceği Yoyo'sunun da yanına gelmesiyle bizim bile bilmediğimiz bir sırrı öğrenir. Bu filmde Uğur Böceği Yoyo'su baya baya sihirli. Yoyo Uğur Böceği'ni uçarak geliyor ve daha sonrasında Uğur Böceği'ni dolayarak kendi peşinden Paris'i turlatıyor. Devamında Uğur Böceği tanıtımda da gördüğümüz gibi yoyosunu kullanarak trene tutunuyor ve devamında tekrar yoyosuyla havada süzülüyor. Ancak işler planladığı gibi gitmiyor ve doğrudan saat kulesi gibi gözüken devasa yapıda kara kedinin üzerine uçuyor. Devamında ikilimiz mozaik camı parçalayarak içeri dalıyorlar. Sonraki sahnede Uğur Böceği'nin çok değişik durduğunu görüyoruz. Ve bunun sebebini de saniyeler sonra anlıyoruz. Çünkü bu sihirli yoyo Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi birbirlerine bağlayarak ters düz etmiş. Devamında Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin tanışma faslı yaşanırken geri bir zoom ile fragman bitiyor. Fragman hakkındaki düşüncelerim oldukça net. Daha iyisi çıkana kadar ki hiç sanmıyorum en iyi animasyon fragmanlarının başını çekiyor. Bazı kişiler animasyonun çok çocuksu olduğunu ve göze batıyor olmasından şikayet etse de diğer animasyon şovlarını da bir kenara tuttuğumuzda Uyanış filmi aralarından çok çabuk sıyrılan bir animasyona sahip. Fragmanı tek cümleyle anlat derseniz de adamlar fragman değil film yapmışlar derim. Her ne kadar iki bin yirmi üçte yayınlanacak olsa bile bu fragman çoğu kişiyi tatmin etmiştir. Peki sizi tatmin etti mi? Ya da fragman hakkındaki düşünceleriniz neler? Mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Algoritma da bana yardımcı olmak için de like atıp yorum atmanız yeterli. Abone de olduysanız kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.